Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz, kıyır kıyır ağızda dağılan şahane bir mısır unlu poğaça tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına oda ısısında bulunan 125 gram tereyağı, üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. 1 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine 2 paket kabartma tozu ilave ettim. 1 su bardağı mısır ununu ekleyip sonrasında unu ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Malzemelerin tamamını açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. 3,5-4 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Bu miktar yumurtanızın büyüklüğüne, ununuzun kalitesine göre değişebilir. Unu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumu güzelce yoğurup toparladıktan sonra 14 tane eşit parçaya bölüp bezeler yaptım. Ben arasına kaşar peyniri kullandım. Evinizde hangi peynirden varsa koyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle videoda görüldüğü gibi bastırıp ortasına peyniri koyup kapatarak yuvarlayıp tepsiye aldım. İnanılmaz kolay, oldukça lezzetli bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fırınım 190 derecede ısınıyor. Poğaçalarımın üzerine ayırdığım yumurta sarısını fırça yardımı ile sürdüm. Üzerine susam, çörek otu, küncü, elinizde ne varsa serpiştirebilirsiniz. Ben biraz küncü serpiştirip fırına pişirmeye gönderdim. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Şöyle hemen ilk sıcağı geçince sizlere güzelliğini yakından da göstermek istedim. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Lezzetine bayılacağınız, ağızda dağılan kıyır kıyır harika bir tarif. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tarifimin son hali bu şekilde. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam bana destek olmak adına beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.